Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Geçtiğimiz videonun üzerinden bayağı zaman geçti. Yeni bir video çekemedim çünkü bir taşınma telaşıyla uğraşıyorum. Hemen hemen yerleştim. Artık videoları biraz daha sıklaştırmaya çalışacağım. Tabii her zaman bu sözü veriyorum ama bir şekilde aksayabiliyor. Maruz görün artık. Yani zaten piyasada da çok fazla böyle video çekmelik bir durum yoktu. Biz son videoyu çektiğimden itibaren 12.000 dolaylarından 9800'lere kadar bir düşüş yaşandı. Geçtiğimiz videoda da ben bir düşüşün kapıda olduğunu ama tarihinin belli olmadığının, her an bir düşüş olabileceğini ve kar almanız gerektiğini, piyasa yükselirken dolara geçmeniz gerektiğini, olası düşüşler için cebinizde para bulundurmanız gerektiği gibi size belli düşüş senaryoları için hazırlıklardan bahsetmiştim. Karda stop olanlar ya da yukarılardan satış yapıp düşüşü bekleyenler ne ala, beklemeyenler içeride kaldı. Şu an zarar ediyorlar. Olabilir, bu piyasanın düşüş yönü de var. Bunu görmeniz gerekiyor. Bunlara alışmanız gerekiyor. Bunun için yapacak bir şey yok. Ben işte şimdi size bu videoda hani çok fazla aslında analiz edilebilir bir durumda değiliz. Çünkü market çok ortada. Böyle durumlarda ben genellikle izleme taraftarı oluyorum. Çünkü neden? Benim izleyebileceğim bir pozisyondayım. Ben piyasa yükselirken dolara çıkış yapmıştım. Belli bir miktar cüzdanımda dolarım da var, bitcoin'im de var, altcoin'im de var. Dolayısıyla da her zaman söylediğim şunu uygulamanızı istiyorum hepinizden. Düşse de çıksa da işime gelmeli. Yani öyle bir portföyü kurmalısınız ki piyasa düştüğünde de çıktığında da sizin işinize gelebilmeli. Yani tek yönlü olmamalısınız. Atıyorum %30 dolarınız vardır, %30 bitcoin'iniz vardır, %30 altcoin'iniz vardır. Bunu mutlaka alışkanlık haline getirin. Misal bitcoin mi düştü? Cebinizdeki dolarla yakın stoplu güzel bir destekten alım yaparsınız. Ha, altcoin mi var? Altcoin mi zıpladı? Satarsınız ama dolara ama bitcoin'e geçersiniz. Bir şekilde trade'i böyle yürütmek gerekiyor. Ben şimdi isterseniz size birazcık market analizine de başlayayım. Piyasada neler var neler yok, göze çarpan bir şeyler varsa onları da inceleyelim hızlıca. Şimdi grafiğimizi aldık. Öncelikle önümüzde Bitcoin grafiği var. 12.000'den 9800 seviyesine kadar iniş yaptık. Şöyle genişten bir bakalım. 10.500 bizim için çok önemli bir bölgeydi. 10.500 bölgesini kırdık. Bakın şu bölgenin üstü. Bunun kırılımında da 9800 bölgesi şu anda önemli bir destek olarak yerini koruyor. Şimdi bizim bilmemiz gereken Bitcoin 9800'ün altına inmediği sürece şu anda bir sıkıntı yok. Çünkü şöyle bir algı da var. İşte Bitcoin düştü, çok kötü düşecek, 7'lere düşecek, 5'lere düşecek. Hayır, her kırmızı mumda 3K'ları, her yeşil mumda 20K'ları konuşmayacağız. Aşama aşama, kademe kademedir ve piyasada size korku salan, fiyat hedefi veren vesaire kim varsa mutlaka uzak durun. Kesinlikle scammer'dır. Bir sonraki hamleyi kesin olarak bilebilen kimse yoktur. Bakın şu olmamalı yani hani bilmem neyle konuştum Bitcoin bilmem kaç dolar olacakmış. Yani şu fiyat olacakmış diye bir tahmin, analiz yok. Bilin ki insanları kandırmak için boş yapılmış safsatalar.
Düşüş bekleyebilirsin, yükseliş bekleyebilirsin ama fiyat veren insanlardan mutlaka uzak durun. Olasılıklardan bahsedebiliriz. Neyse çok uzatmadan ben yükseliş senaryosundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bakın 10.500 bizim için önemli bir bölgeydi. Neydi teknik analizde nasıl çalışıyorduk biz? Her fiyatın kendine ait bir özelliği var. 10.500 ve üzeri yükseliş trendinin olduğu fiyat bölgesidir. Yani o fiyat bölgesinde biraz daha pozitif hareketler sergilenir. Yükselişe daha meyillidir. 10.500'ün altında ise biraz daha panik havası mümkündür piyasada. Şimdi şöyle 10.500 civarına bakın, şuradaki desteklerin, bakın şuralı şu bölgeden düşüş anında nasıl destek almış görüyor musunuz? Bakın tek bir çizgi bize anlatıyor aslında. 10.500, 10.500 bu bölge önemliydi ve yine bakın burası artık kırılan bir destek olduğu için direnç haline dönüşmüş. Şimdi bu noktada ne yapmak gerekiyor? Eğer yukarıdan döndüyseniz dolara alım için bekliyorsanız bu bölgeler müsaitti. Bu bölgelerden alamadıysanız da tekrardan bu bölgenin üzerine çıkıp fiyat, bakın şöyle bir çıkış yaptı. Şu bölgeye artık oturduğu zaman bu fiyat aralığında, o zaman dersiniz ki evet ben buradan alırım, buraya da stopumu koyarım. Düşüş senaryosu içinde 9800 kırılırsa yani hani bir anda düşmeyebilir ama 8600'lerin kapısı da açık olduğunu söyleyebilirim. Yani ben şu anda markete çok güvenmiyorum. Çünkü baktığınız zaman ne çok hacimli bir alış var, ne çok hacimli bir düşüş var. Genellikle market böyle fake atmaya çok müsaittir. Küçük yatırımcı çoğunluk olarak hangi bölgede duruyorsa onun aksine işlem gerçekleşir markette. Onun için şu anda %50 %50. Yani ben düşüş olursa da şaşırmam, yükseliş olursa da şaşırmam. Bazı fiyat bölgeleri vardır ki öngörülemez. Bu noktalarda da en güzeli piyasayı izlemek. Ben bu noktada piyasayı izliyorum. Dinleniyorum, sosyal hayatıma bakıyorum. Sizden de aynısını tavsiye ederim. Çünkü böyle ne olduğu belirsiz piyasalarda işlem yaptığınız zaman tamamen %50 %50. Yani hani bugün en iyi analist gelsin desin ki bana piyasa düşecek ya da yükselecek. Bunun kesin bir emaresi gerek teknik gerek temel olarak yok. Bakın düşüş oldu ama böyle hacimli bir düşüş de yok ortada. Dolayısıyla da biz burada işte geberdik bittik naraları atmaya gerek yok. Keza yükseliş için de 10.600'ün üzerine atamadık. Market döndü demek için de erken. Bu noktalarda paranızı harcayacağınıza bakın biz nasıl çalışıyoruz? Trend bazlı çalışıyoruz. Yükseliş trendi varsa trend üzerinde yükseliş yönlü işlem yaparsın. Düşüş varsa düşüş trendi üzerinde işlem yaparsın. Ancak şu an çok ortadayız özetle. Şimdi dominans grafiğimize bakalım. Dominans geçtiğimiz günlerde Bitcoin'in düşmesiyle birlikte şu bölgeye tekrar bir test gerçekleştirdi ve geçemedi yukarıya. Yani bu aslında altcoin'ler için pozitif bir görüntü. Altcoin'ler hala yükselmeye meyilli olduğunu görüyoruz. Burada cayır cayır bir düşen trendimiz var dominans grafiğimizde.
Chiliz grafiğine baktığımızda geçen videoda şöyle bir çizim yapmışız. Şunu birazcık delmiş ama gene de şu desteğe dokunmuş 125 seviyesinden. Artık hani bu bölgeye gelir mi? Bu da Bitcoin'e bağlı. Aslında bu altcoin'leri konuşurken bizim önceliğimiz Bitcoin. Çünkü Bitcoin ne yaparsa altcoin'ler de onu yapacak. Eğer Bitcoin çok sert düşerse burada analizini yaptığımız bütün altcoin'ler için analiz iptal olur. Bitcoin stabil bir seviyede gitmediği sürece altcoin'lerden güzel bir yükseliş beklemek çok mümkün değil. Algo güzel bir yükseliş yaptı ama yani obomsu bir yapı var burada. Bakın şu bölgeyi çizmişim. Ta ne zaman çizdik kim bilir. Bak bu bölgeye gelmiş, bu kutunun içinden dönmüş. Algo'da şu an görünüm benim için bir iş. Ben Algo'da çok bir fırsat görmüyorum. Algo takip eden arkadaşlar için şu bölge bir alım bölgesi olabilir tekrardan. Stopunuzu koymak kaydıyla. Atom takip eden arkadaşlar vardı. Atom'da da hani şu anda çok kötü bir görüntü yok. Geçen videoda görünümün kötü olduğunu söylemiştim hatırlarsanız. Hani şöyle zorlama bir trend çıkarabilir miyiz buradan? Belki şöyle zorlama bir trend üzerinde tık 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 şu bölgelerden değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi ben bu noktada altcoin almıyorum. Sizlerin çok tuttuğu coinler olduğu için ben söylüyorum. ZRX'i de soranlar oldu. Yine bu yeşil kutu aslında bu kırmızı bir kutu, eski destekti burası. Dirence dönüşmüş. Bir önceki videoda ben ZRX'i de analiz etmiştim hatırlıyorum. Bu bölge alım bölgesi. Bunun altına kırarsa da stop etmek gerekir demiştim. Bakın bu bölge kırılınca gayet yani %20 civarında bir düşüş olmuş. Bu bölge artık bir dirençtir. Bu bölgenin üzerine çıkmadıkça ya da buraya gelmedikçe ZRX için uygun bir alım bölgesi olduğumuzu söyleyemem. BNB'ye bakmak gerekirse BNB, Binance'ın çok güzel, CZ'nin çok güzel birkaç işte böyle spekülatif hareketi var. İşte staking programları açtılar. Smart Binance Chain üzerinde birkaç etkinlik yaptılar vesaire. BNB'yi bu ara pompalamaya çalışıyor ama grafik üzerinde baktığımız zaman yani çok bir fırsat değil aslında. Şu bölge önemli bir dirençti. Bunun üzerinde kalabilirse, bu bölgenin üzerinde kalabilirse, fiyat buraya olgunlaşırsa belki yeni bir yükseliş dalgasını görebiliriz. Ama şu anda fiyat çok böyle arada kalmış. Bitcoin'i izliyor hepsi aslında tamamen. DeFi'ye baktığımız zaman DeFi'de görünüm birazcık negatif. DeFi'nin FTX üzerindeki perpetual yani DeFi endeksinin sepet paritesine baktığımız zaman bakın bu bölge destekmiş. Bu bölge kırılmış. Bakın kırılmış, destek test edilmiş, düşüş olmuş. Şimdi tekrardan o destek direnç olmuş. Hani ben size her böyle analiz yaptığım videoda desteği, direnci, pullback'leri, SR flip'i yani desteğin dirence dönüşmesini sık sık anlatıyorum ve bütün izleyicilerimin de bu konulara, bu terimlere vakıf olmasını istiyorum. Hani sağdan soldan sinyal alarak, onlardan bunlardan grafik analiz alarak bu iş olmuyor. Kendi dikinizi sökmeniz, şey yapmanız gerekiyor artık, nasıl söyleniyorsa terzi kendi Şey yapmam, karıştırma. Neyse. Şey yapacağız, onu halledeceğiz. Ondan sonra diğer demirbaşlara çok bakmıyorum. Demirbaşlarda bir şey yok. Link çok tutan arkadaşımız var. Link için de aslında görünüm biraz da Bitcoin'e bağlı. Şu anda şöyle bir desteğimizi, direncimizi çıkartırsak bakın şu bölge önemli bir destek. Onun haricinde şu bölge önemli bir destek olabilir. Bu bölgenin üzerinde kalması link için oldukça önemli benim için. Bunun üzerinde kalırsa bu bölgeleri hedefleyecektir. Yine Bitcoin'e bağlı olarak. Ama çok yükseldiği için link hani bir şey diyemiyorum. Düşüş trendine girersek de Bitcoin düşüş trendine girerse link çok güzel düşüşler yapacaktır. Yani 6'lara 5'lere düşmesi mümkün Bitcoin çok düşerse. Çünkü düşüş trendlerinde en çok düşenler, en çok yükselenler genellikle en çok düşenler oluyor. Yine aynı şekilde yükseliş trendine girdiğiniz zaman da en çok düşenler en çok yükselenler haline geliyor. Düşüş ne kadar sertse yükseliş de o kadar sert, tam tersi neyse öyle oluyor yine aynı şekilde. Sol bakalım. Sol'de görünüm çok güzel değil. Çok çıkabilecek gibi durmuyor. Son bir buradan tepki alımı gelmişti. SXP'ye bakalım. Bunu da bayağı çizmişiz. Bakın yükseliş trendine kırdıktan sonra bakın ya bu grafik çok önce çizilmiş. Büyük ihtimal birkaç video önce ben SXP'yi incelemişim. Bakın tek bir çizgi bize nasıl her şeyi anlatmış. Gelmişsin tık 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 bir yükseliş trendi ve o yükseliş trendi kırıldıktan sonra sat burada. Buraya çıkarsa geri almak kaydıyla bekle ya da shortla buradan buraya da stop emrini koy. Ne kadarlık bir fark var bakın. Şuradan shortladın, buraya da koydun. Hani %5 çok ufak bir miktar shortlasam bile ki %5 çünkü stop olmak için iyi bir rakam marjinde. Düşük kaldıraç ufak bir miktar shortla. Buradan bak yani %45 bir düşüş olmuş. Yani çok ciddi rakam. Burada 2000 dolarlık shortlasan 800 dolar 1000 dolar kar edersin. Yani aslında bu kadar ufak paralarla böyle para kazanabilmek mümkün. Yeter ki analiz yapın ve analizinize sadık kalın. Onun dışında markette çok böyle dikkatimi çeken bir şey yok. Bu EFI'lar Coinbase'in listelenmesiyle birlikte böyle bir prim yapmaya başladı. Sushi'ye bakalım. Bir de benim hatırlarsanız 1.06'dan Sushi aldığım bir analizim vardı. Twitter'da paylaştım. Sushi 12 dolardan bildiğiniz gibi düştü. Yani bunda nasıl 1.07'yi seçtin, nasıl o en dibi tutturdun diye soranlar oldu. Ben onu şimdi kendimce açıklamaya çalışayım size arkadaşlar. Bakın 12 dolardan bu düşüş trendiyle birlikte 6'lara 5'lere düştü. Eyvallah, buraya kadar her şey normal. Sonrasındaki düşüş diğer coinlerden çok hızlıydı ve yani anormal bir düşüş var. Şimdi fiyat 2'lere geldikten sonra ben kafamda şunu kurdum. Dedim ki hani 2 dolara geldiyse 1 dolara da pekala gelir. Hani bunu anca cezbedecek fiyat aralığı böyle çok düşmüş, böyle tehlikeli bir düşen bıçağı hani anca 1 dolarda tutulur diye ben düşündüm ki çünkü psikolojik rakamdır aslında. Yani 12 dolardan 1 dolara düştüyse herkes alır, anladın mı? Yani hani bu 2, 2, 4, 1 dolara düşmüş bir token'ı herkes dener. Dolayısıyla da 1 dolar nedir? Önemli bir destektir. Destek bölgesinde alıcı çoksa eğer desteğe dokunmaz fiyat. Yani 1 dolarda çok fazla alıcı bekliyorsa herkes 1 dolardan alamaz. O alış baskısı daha yukarılardan da almaya teşvik edecektir. Hani ben 1.10, 1.07, 1.08 hani oralara düşer oradan da çıkar diye düşündüm. Keza da öyle oldu. Ben 1.07'ye alış emri girdim. Neden 1.07 bilmiyorum. 1.10 düşünüyordum. Hani dedim biraz daha aşağılara sarkarsa 1.07 olsun. Çünkü marj çok fazla, hani direkt delip geçebilir. Biraz daha aşağıdan alayım diye koydum. 0.98'e de stop koydum. FTX'te işlem yaptığım için FTX'te biliyorsunuz aşağıdan da stop emri koyabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum 1 dolara alış emri koydunuz, 0.98'e stopu işleme girmeden koyabiliyorsunuz. Hani bu benim en sevdiğim özellik bu arada. Sabah kalktığımda da böyle %3000 gibi bir kâra uyandım. Mükemmel yani, tek bir işlemde hani aylarınızı belki bir yılınızı kurtarabiliyorsunuz bu piyasalarda. Ama dediğim gibi bu her zaman denk gelecek bir şey değil. Borsada çoğunlukla kaybediyor. Bunu da biliyorum. Ki ben de çok uzun bir süre çok kaybettim, çok kaybettim. Kayıplarım kazançlarımdan çok daha fazla oldu. Ama işte düşe kalka geldik buralara. Babam diyoruz. Yani hani düşe düşe kaybede kaybede daha doğru işlemlere girmeyi, daha iradeli olmayı, daha böyle az risk almayı öğreniyor insanlar. Bende de durum böyle oldu açıkçası. Eminim ki siz de tecrübelendikçe kaybede kaybede düşe kalka, yani kaybettiğiniz paralar, evet para kaybetmek kötü ancak bu piyasalarda siz işlem yapmak istiyorsanız, uzun yıllar, uzun vade bu piyasalarda var olmak istiyorsanız birazcık para kaybedeceksiniz ve bu kaybettiklerinizi tecrübenize varsayın. İnanın ki kayıplar çok kıymetli, kaybetmeden kazanılmıyor. Bugün piyasaya yeni girenler, benim videolarımı izleyen arkadaşlar kaybettiler bazıları. Ve yani o kayıplardan sonra eminim ki birçok tecrübe kazanılmıştır. Nerede hata yapıldığı öğrenilmiştir. Bunun gibi birçok gelişme. Hani marjinde çok büyük sermayelere ihtiyacınız yok. Hani 2000-3000 dolarlık bir parayla bir işleme girersiniz. 2 kaldıraç. 2 kaldıraç çok değil. 6000 dolarlık bir pozisyon açarsınız. %10'luk bir kar yaparsınız. 600 dolar para yapar. Bu da işte 2 aylık 1 aylık kazanca denk geliyor. Şimdi ben <clears throat> şöyle bir gelişmeden de bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz FTX'in Serum diye bir IEO'su oldu. Bu yaklaşık 10 centten çıktı. Ardından borsaya listelenmesi 1 dolarla 10x ile oldu. O oradan da bir 20x daha yaptı. Yani 30x falan yaptı bu Serum IEO'su. Çok da güzel bir proje bu arada Serum. Çok iyi bir platform. O ayrı bir konu. Şimdi bildiğiniz gibi bu IEO'larda bir tanesi çok büyük yükseliş yapınca bir sonrakilere de böyle büyük bir talep oluyor. Geçtiğimiz sene ya da 2 sene önce tam hatırlamıyorum. Binance Launchpad'ler düzenledi. İşte Matic çıktı, One çıktı, Celer çıktı. Hepsi arda arda 3-5x yaptı ve bir sonrakine çok büyük katılım oldu. Şimdi Serum'dan sonra Upbots diye bir IEO düzenliyor FTX. FTX işbirliğiyle birlikte. Bu Upvots'un da IEO'su 14 Eylül Türkiye saati 16.04'te gerçekleşecek. Ben şimdi size açıklama kısmına white paper'ını, projenin detaylı Türkçe white paper'ını bırakacağım. Nasıl katılacağınızla alakalı bu linki bırakacağım. Ve onların soru cevap yapabileceğiniz Telegram grupları da var. Onları da bırakacağım incelemeniz adına. Biz Ninja Traders olarak bu IEO'ya katılacağız. Çünkü hani önceki IEO'larda büyük patlama olduğu zaman bir sonrakilerinde olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü güzel de bir platform aslında. 2017'den beri faaliyet gösteren, 2017'den beri çalışan bir ekip bunlar. 2021'e kadar roadmap'leri vesaire var. Ekipleri de güzel. Ortalama bir platform yapmışlar bunlar. Binance, OKX, FTX vesaire birçok borsada bunları destekliyor. Burada detaylı bilgileriniz var. Ticket alarak katılıyorsunuz. Hani IEO'ları birazcık böyle sürpriz kupon gibi düşünün. Zaten hani böyle çok büyük bir riski de yok çünkü büyük miktarlarla katılamıyorsunuz. Normalde 5000 dolarlık alımlar yapıyorsanız borsada hani burada 300-500 dolarlık bir ticket alıyorsunuz. Yapıyorsa 5x yapıyor, 3x yapıyor, 10x yapıyor. Yani sürpriz kupondur. Yani gelirse gelir, gelmezse de çok büyük bir kaybınız olmaz. Dediğim gibi hani hiçbir kesinliği yoktur borsada. Ben yine hani bunu anlatıyorum size, biz katılacağız sonra vay efendim hocam tek başına yedin hep sen kendin kazanıyorsun demeyin diye. Biz bu projeye, biz bu IEO'ya ekip olarak katılacağız. Hani inşallah 3-5x yapar, yapmazsa da çok önemli değil. Çünkü dediğim gibi ufak miktar gireceğiz. Bu IEO'lar, eski adıyla ICO'lar, bu tarz böyle gem dediğimiz ya da işte sürpriz kupon dediğimiz yatırımlara genellikle ufak girilir. Gelirse güzel gelir, gelmezse de çok üzmez. Hani bunları kesinlikle böyle IEO'lar ya da işte bir çok hacimsiz bir borsada bir gem coin buldunuz. Çok iyi bir token, işte çok iyi özellikleri var. Yok efendim DeFi'nin en iyisiymiş falanmış. Bunları böyle duyduğunuzda da ne olursa olsun arkadaşlar yatırımlarınızı çok ufak yapın. Bir kumar kasası vardır borsada. Sermayenizin %5'i %10'u kumar bütçesi olarak ayırabilirsiniz eğer durumunuz müsaitse. Hani riske edebilmekten bahsediyorum. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Öyle her duyduğunuz şeye, her duyduğunuz iyi projeye de yüklü girmeyin. Yani benim param var yok mu? Ama ben bile mesela şöyle bir IEO vesaire 500 dolarlık 1000 dolarlık giriş yapıyorum. Dolayısıyla da bunlara dikkat etmenizde fayda var. Bu da IEO benim anlatacağım son gelişmeydi. Genel olarak market değerlendirmemiz bu şekilde. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Genellikle piyasada hafta sonları bir tık hareketli geçer. Özellikle Bitcoin durur, altlar böyle ufak karlılıklar verir. Hafta başı tekrar düşüşler olur. Böyle senaryolarda gerçekleşiyor. Geçtiğimiz yıllarda bunları çok gördük. Böyle Bitcoin düşüşte ama altcoin'ler böyle ufak ufak hareket ediyor hafta sonu. Çünkü bir hacimlenme olur hafta sonları. Alın satın. Hani piyasanın da düşebileceğini de unutmayın. Vurkaç yaptıktan sonra ne olursa olsun biraz izlemede kalın. Dediğim gibi piyasa şu an ortada. Hani ben bu videoyu çekiyorum ama ne olur ne biter bunları Twitter'dan mutlaka takip edin. Çünkü oradan anlık bilgi alıyorsunuz. Gerek beni gerekse diğer içerik üreten, doğru analiz yapan, keskin konuşmayan, şu olacak bu olacak diye insanları peşinde sürüklemeyen hesapları mutlaka takip edin. Çünkü bu piyasada Fenomen dediğimiz şeyler var. Hani ben de bir fenomenim muhakkak. Ama ben bu yoldan geçtiğim için biliyorum. Takipçi arttıkça her boku bildiğini sanma sorunu oluyor kripto para piyasalarında. Piyasa yükselirken her şeyin yükseldiği dönemde bunu aldım diyor. İşte 2x yapıyor, bunu aldım diyor. %50 yapıyor. Aa diyor ben bildim vesaire ama o dönemde takipçi kastığı için kendisinin çok iyi olduğunu zannediyor. Ancak piyasa tokadı bir vurduğunda o zaman böyle hepsi kabak gibi ortada kalıyor. Hani bu hesaplara dikkat edin. Hiç kimseyi zan altında bırakmıyorum. Hiç kimseyi kötülemek, polemik yaratmak gibi niyetim yok. Sadece belli profiller vardır. Çok keskin konuşan, çok böyle 5x yapacak, 3x yapacak, çok spekülatif, manipülatif davranan hesaplara dikkat edin. Takip etmemeye çalışın. Çünkü biz burada yatırım yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. 40 bin tane olasılık var borsada. Bir sonraki hamleyi kimse bilemez. Bunu her zaman söylüyoruz. Biz sadece temel ve teknik verilere dayanarak olasılıkları değerlendirip olasılığı yüksek olan işlemleri, pozisyonları paylaşıyoruz. Dolayısıyla da neyse lafı çok uzatmayayım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım güzel şeyler anlatabilmişimdir. Gelişmeleri artık Twitter'dan tekrar takipleşiyor oluruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız bana tabii ki ayrı bir faydası var. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Paranın altında kalın.